Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Rabbim uzak tutsun demir paradan daha bozuk insanları.
Dokunmayın bana bugün yar yar dokunmayın. Üstüme gelmeyin, dokunmayın.
Hayır abi. Abi bak şimdi. Ya bir susar mısınız? Kendimi duyamıyorum ya. Ah.
En büyük asker bizim asker.
Benimle evlenir misin? Ben geldim.
Bu ne? Ben böyle yapamam.
Vatan sağ olsun.
Anne kusura bakma yani. Ya adam olamadık yani, ne yapalım şimdi. <laughs> Belki istediğin gibi bir insan olamadım ben ama aslında iyi bir insan olabilirdim. Aslında kötü bir insan da değilim fakat olmadı dedim ya. Şansımız tutmadı, ne yapalım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Yok, gerçekten nasılsınız?
O kadar kalabalık ki kafamın içi, ben durup da kendime hiç soramadım nasılım diye. Hoş gerçi sorsam bilmiyorum iyi miyim, iyi miyim?
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Ben her şeyin zirvesini gördüm. Düşmem, düşüşler de yakışmaz bana. Düşmemi bekleyen çakalları inat, yürüyüşüm hasta olan aslanlar var hala.
Bir tabut düşün. İçinde ben, içimde sen.
Sensiz kötüyüm, beterim, çıkmaz sokağın biriyim. Öksüz kaldım gidişinle.
Dönüyorum. Olmasın sonunu da görüyorum. Kaybettik dönüyor, kaybettik dönüyor.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Koştuk takıldık biz rampalara. Gelemem.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Yar bılagiya metrabe ah pişti teyar dünyamın herambe.
Ah pişti teyar bira dünya xarabe, ah pişti.
Bu kız oyuncu olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu kız Hollywood'da oynasaydı beğenirdiniz değil mi? Ama pardon, bu kız gerçekten oyuncu. Ve bu kız Türkiye'de oyuncu. Bu kız Türkiye'de oyuncu. Ama sen bu yüzden bu kızı beğenmeyeceksin. Neden beğenmeyeceksin? Çünkü sen bu kızı kıskanıyorsun. Bu videoya 25.000 like istiyorum.
Afiyet olsun. <laughs> Şerefsiz. Yerim seni.
Bu saatten sonra ben tren gibi geçerim, sen öküz gibi bakarsın ama sen de haklısın. Mum kadar ışığın yoktu, güneş yerine koydum.
Kıyasla bak aynaya, kim daha çok hasta. Satırla gitar çalıyor bir deli terasta. 90'larda hipster sakallı babamla fotoğrafımı parçaladım 50'lik Chivas'la.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yaptım?
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak.
Ya yılanlar bile arada deri değiştiriyor ya. Hiç değişmiyorsun sen, birazcık kendini yenilesen, şu huylarını törpülesen.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır.
Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen bana?
I'll be your silver, I'll be your gold, as long as you
Oh well. Karma's a
bitch. I look like I'm fresh off the runway.
Ah pişti teyar bira dünya xarabe. Ah pişti teyar Ezrail canım bibe.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem.
Vatan sağ olsun.
Ah peşti teyar bila dünya xarabe. Ah peşti teyar Ezrail canım be. Ah peşti teyar bila kıyamet rabe. Ah peşti teyar dünyamın herambe.
Ah pişti teyar bira dünya xarabe. Ah
Aa, ne haber canım, evlenmişsin. Evet ya duydum, çok mutlu oldum ya. Sen nasıl evlendin orospu?
Internet princess, don't switch up.
Seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Ama sen bir yaprak bile vermedin.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı, en güzel yarınlarla.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Saygıdeğer öğrencim Onur. Sahneye bekleniyorsun hayatım.
Hocam ben geldim ama. Çoktan geldim hocam.
Nereye geldin? Gözlerini aşağıdan çek.
Hocam ben erken geldim hocam.
Masaj seanslarımız başlamıştır efendim. Masajlarımız yapılır.
Geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın
Vatan sağ olsun.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Hadi kendini bana öptür. Her yerim yanıyor, ateşimi söndür. Bitiyorum ah yanıma yaklaş. Rengin benzin soldu, bu yüzümü güldür. Çaktırmadan yavaşça gel bana.
Kaybedeceğini bile bile neden mücadele ediyorsun dedi. Öleceğini bile bile yaşadığını unutmuştu o an. Bozmadı.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan adıma.
Seni sevdim, kalbimi verdim. Bir başkasını görmedi gözlerim. Terk ettin, nereden bilirdim senin de zalim olduğunu. Gidebildin ya, helal olsun dilerim, sen gidebilirim.
Look at him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
Hadi kendini bana öptür. Her yerim yanıyor, ateşimi söndür.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Ah pişti teyar bira dünya xarabe, ah pişti teyar Ezrail canım bibe, ah pişti.
Ay ne oldu kız, korktun mu?
İçinde biten gonca güle eyleme.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ.
Eğer bir gün beni sana sorarlarsa küçücük bir dünyası vardı, onu da ben yıktım dersin.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi Yavaşım? Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu.
Sana kızgın olsam arar bir güzel küfrederdim suratına. Ama sen beni kızdırmadın. Sen beni üzdün.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Allah belanızı versin oğlum sizin ya.
Semih hayırdır ya, ne oldu?
Ya travestinin biri kalktı çıktı geldi dedi ki seni bir tane öpeyim. Dedi sana gazoz vereceğim dedim, ben çocuğum sanki ya dedim. Kalktım öptürmedim kendimi dedim. 40 tane genç dedim bize abi diyor oğlum dedim. Öyle kolay bir şey değil ya. Diyarbakır çocuk ya ben, öyle olmaz benim.
Nereye gitti şimdi?
Öyle oraya doğru gittiler şerefsizler.
Sen kendini benimle kıyaslarsan oturur ağlarsın bebeğim.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Hayırdır? Karımı satıyorum. Uyuşturucu mu satıyorum? Hayırdır?